Kuma'nın yeni bölümünde aşkın zaferi. Kuma'nın yeni bölümünde Ceylan'ın kırılgan kalbi, Sema'nın zalim oyunlarının gölgesinde sarsılıyor. Genç kız bir zamanlar güvendiği insanların ihanetine uğruyor. Ruhu fırtınalı bir denizin dalgaları gibi savruluyor. Sema'nın kurduğu tuzaklar Ceylan'ı uzun bir süre gözyaşlarına mahkum ediyor. Ancak bu karanlık gecede bir yıldız gibi parlayan Karan her şeyi değiştirmeye kararlı. Karan, Peri'yi ararken tesadüfen Ceylan'ın yaşadığı acının izlerine rastlıyor. Öfkesi bir adalet arayışına dönüşüyor. Ama bu arayış sadece suçluları bulmakla sınırlı değil. Karan'ın kalbi Ceylan'a her baktığında bir başka atıyor. Onun masum gülüşü Karan'ın ruhunda unutulmuş bir melodiyi uyandırıyor. İkili bir bahar dalında açan çiçekler gibi sessiz ama güçlü bir şekilde birbirine çekiliyor. Karan'ın Ceylan için verdiği mücadele genç kızın kalbinde bir umut kıvılcımı yakıyor. Ceylan, Karan'ın gözlerindeki kararlılığı gördüğünde sanki dünya yeniden anlam kazanıyor. Onun hala kendisine değer verdiğini fark ettiğinde kalbi bir bahar sabahı gibi ısınıyor. Bu duygu Ceylan için bir mucize gibi, sanki tüm acılar silinmiş, sadece aşkın büyüsü kalmış. Karan ile geçirdiği her an ona hayata yeniden başlamanın mümkün olduğunu fısıldıyor. Sema ise bu aşkın karşısında bir gölge gibi duruyor. İkiliyi ayırmak için her yolu deniyor ama her hamlesi kaderin bir cilvesi gibi onları daha da yakınlaştırıyor. Sema'nın öfkesi onu tehlikeli bir yola sürüklüyor ama bilmediği bir gerçek var. Kendi elleriyle ördüğü ağ yakında onu esir alacak. Sema kendi sonunu hazırlarken Ceylan'ın masumiyeti bir güneş gibi parlıyor. Bölümün sonunda Ceylan ve Karan tüm engelleri aşarak birbirine kavuşuyor. Onların aşkı fırtınaları dindiren bir liman gibi huzurlu, sakin ve sonsuz. Gelecek onlara sevgiyle dokunmuş bir hayat vaat ediyor. Bu romantik hikayeyi kaçırmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.